Soru otuz bir. Şöyle bir kare biçiminde karton verilmiş. Dikdörtgen ve şu mavi olan da kare. Altı bölgeye ayrılmış. A ve B bölgelerin çevrelerini vermiş on dört ve yirmi iki. C ve D bölgelerin alanları da sekiz ve kırk vermiş. Şuna sekiz diyeceksin. Şuna bir diyeceksin. sekiz kere bir sekiz. Buna sekiz. Buna da sekiz diyeceksin. Buna da beş diyeceksin. sekiz kere beş kırk. Burası da sekiz. sekiz, beş, on üç. bir daha on dört. Buraya da altı kalıyor. beş, beş, altı, altı B'nin içerisi altı, altı, on iki, beş, beş, on, yirmi iki. Gördüğünüz gibi. A'nın çevresi <clears throat> altı, altı, on iki, bir, bir, iki, on dört. Gördüğünüz gibi. Evet. Mavi renkte karesel bölge alanı altmış dört birim kare. Büyük karenin alanı bir kenarı on dört, on dördün karesi yüz doksan altı birim kare. on dördün karesi yüz doksan altı, altmış dört çıkar. yüz doksan altıdan iki, üç, yüz otuz iki birim kare. Soru otuz iki. Şöyle bir pencere verilmiş. Şu sonradan attığı kahverengi tahtalar iki eşit açıya bölüyor. Şunlar eşit. Bu açıya x diyelim. Bu da x. Şununla da şu eşit. Bu açıya y diyelim. Bu da y. iki x artı iki y artı alfa açısı eşittir yüz seksen derece doğru açı oluşturuyor. beş açı, buradaki beş açı. Ee, şu açıda dar açı. Şunların üçü de dar açı olacak diyor. Alfa hangisi olamaz? Şimdi alfa, x ve y bunların üçünün toplamı yüz kırk iki olabilir mi? Bakalım. Alfa artı x artı y eşittir yüz kırk iki <clears throat> derece. A'dan başlıyoruz. Bu üsttekinden alttakini çıkartırsam yüz seksenden yüz kırk iki çıkar. ondan iki çıkar sekiz, yediden iki, e, dört çıkar üç, otuz sekiz derece bulunur. X artı y eşittir otuz sekiz derece.
Peki yüz kırk iki demiştik alfa ile x artı y'nin toplamı. yüz kırk ikiden de otuz sekiz çıkartırsak on ikiden sekiz çıkar dört. Burada kaldı üç, yüz dört derece bulunur. yüz dört dar açı olamaz. otuz üç. Bu dik üçgen, bu dik kenarı beş, bu dik üçgenin bu dik kenarı yedi. Bunları birleştiriyoruz. Şöyle bir üçgen oluşuyor. Aynı üçgen. Buradan yüksekliğini çizmiş. Bu parça x, yüksekliğini ayırdı parça. Bu parça altı. X kaçtır? Soru bu. Şimdi şu yüksekliği çiziyorum. Şöyle. Bu beş. Burası beş. Aynı üçgen bu çünkü. Burası yedi. Burası yedi. beş, yedi, on iki, altı, x. Buralarda altı ve x, x'i soruyor. Şimdi şu üçgenle şu dik üçgen benzer burada da. Çünkü şu açı beta diyelim. B köşesindeki açı. Bu açıya alfa diyelim. Beta alfa doksan. Bura doksan, bura beta, burası da alfa. Alfa beta doksan, alfa beta doksan. Açılar aynı olduğu için bu dik üçgenler benzer. Alfanın karşısı beş. Benzerlik orantısını yazıyorum. Alfanın karşısı altı. Eşittir. Hipotenüslerin oranını yazacağım. X artı altı bölü beş, yedi daha on iki. on iki altının iki katı. X artı altı da beşin iki katı. beşin iki katı on. X artı altı eşittir on. İçler dışlar çarpımı yapalım ya da öyle de X'i dört bulursun. dört. Deltoidin tanımını yapmış burada. İki tane deltoid biçiminde uçurtma vermiş. Tabanları çakışık iki ikizkenar üçgenin oluşturduğu dörtgene deltoid diyoruz. Deltoidin alanı köşegen uzunluklarının çarpımının yarısına eşit, bu şekilde bulunuyor alanı. Şimdi burada şu deltoidin bir köşegeni yirmi dört, bir diğer köşegende yirmi beş. Şimdi burada şöyle hemen şu soldaki deltoidden bu kırmızı renkli deltoidde ikiye böler burayı. İkizkenar üçgenin özelliğinden süper üçten on iki, on iki. Bu da aynı. on iki, on iki. Şimdi şu şunun alanı yirmi dört çarpı yirmi beş bölü iki. Birincinin alanı. İkincinin alanı da X diyelim şu köşegene, ne kadar uzunluğunu bilmiyoruz. Bir köşegen aynı, yirmi dört aynı kalıyor. yirmi dört çarpı x bölü iki. Bu da bu ikinci deltoidin uçurtmanın alanı. Artı kırk sekiz. kırk sekiz birim kare fazlaymış. Birincinin alanı ikinciden kırk sekiz birim kare fazla. Bu yirmi dört sadeleşir. Bu yirmi dört de sadeleşir. Hepsini yirmi dörde bölelim. kırk sekiz de yirmi dörde böl iki. Şimdi yirmi beş bölü iki eşittir x bölü iki artı iki. Denklem bu. Ee, yani yirmi beş eşittir x artı iki ile iki çarpı dört. X eşittir yirmi beşten dört çıkar yirmi bir bulunur. Bu denklemi çözdük. X yirmi bir, yani şu köşegen kahverengi e, boyalı olan çıta yirmi birmiş. Şimdi burada bak bunlar özel üçgenler var. Hemen yazalım. on iki, on altı, burada dokuz. dokuz, on iki, on beş bu. Burada on beş ikizkenar olduğu için. Bu da on iki, on altı, yirmi. Aynı şekilde bu da on iki, on altı, yirmi. Bu da beş kalıyor buna. yirmi birden on altı çıkar beş. on altı buraydı. Burada on altı, burada on altı, buraya da beş kalıyor. beş, on iki, on üç. Bu da beş, on iki, on üç. dokuz, on iki, on beş, dokuz, on iki, on beş, beş, on iki, on üç, beş, on iki, on üç. Birincinin çevresi on beş, on beş, yirmi, yirmi. İkincinin çevresi on üç, on üç, yirmi, yirmi. on beşten on üç çıkar iki, on beşten on üç çıkar iki, iki. dört birim fazla. Soru otuz beş. Bu da bir benzerlik sorusu. Şu kırmızıyla şu kırmızı paralel. Bu mavi çizgiyle bu mavi çizgi paralel. Dolayısıyla bu iki üçgen benzer. Şu küçük üçgende bunlara benzer. Benzer üçgenlerde yükseklikler oranı benzerlik oranına eşit. Dolayısıyla yükseklikler oranını bize vermiş otuza on beş. Bu örtünün uzaklığı otuz, bu örtünün uzaklığı on beş. Yani bu yükseklik on beş, bu yükseklik otuz. Bu üçgen, büyük üçgen, şu küçük üçgenin iki katı büyüklüğünde. Yani sen buraya x dersen x artı sekiz, burası iki katı iki x artı on altı olması gerek. Burası sekiz olduğuna göre burada iki x artı sekiz oluyor. iki x artı sekiz, sekiz de buradan iki x artı on altı, x artı sekizin iki katı. Şimdi bunların hepsini topluyorum. iki x artı on altı, bir x de burada var. üç x artı on altı eşittir yirmi sekizmiş. Tamamı bu uzunluğun yirmi sekiz. Buradan x'i bulurum ben. üç x eşittir yirmi sekizden on altı çıkar on iki. bir x eşittir dört. on ikiyi üçe böl dört. Bura dört.
Bu uzaklığı soruyor bize. dört, sekiz daha on iki. on iki bu üçgenin tabanı. Şu küçük üçgenin tabanı sekiz. Benzerlik orantısını yazıyorum. sekize on ikiye x diyelim bu uzaklığa. X'e yani bunun yüksekliğinin, bunun yüksekliği oranı da x'e on beş, benzerlik oranına eşit. sekiz ile on iki sadeleştir. dörde böl iki, dörde böl üç, üçe böl bir, üçe böl beş. İçler dışlar x eşittir beş kere iki, on bulunur. Çokgen sorusu. Burada iki tane ikizkenar dik üçgen verilmiş. Buradaki şu alfa açısının ölçüsü kaç derece? Dokuzgenin dış açısı üç yüz altmış bölü dokuz. Dokuzgen şu, düzgün dokuzgen. üç yüz altmış bölü dokuz kırk derece. O zaman bunlar kırk ikiye böl yirmi, yirmi olur. İç açı da yüz kırk. Burası da yüz kırk. Bu da iç açı. Bu açı yirmi derece. Bu açı doksan derece. Şu açıyı bulalım şalvar kuralından. Bak burada şalvar şekli var. Şöyle çiziyorum. Şalvar kuralı. Bu açı yirmi derece. Bu açı doksan derece. Bu açı yüz kırk derecesi. Şu üçüncü açı, buradaki açı doksan, yirmi daha yüz on, yüz kırktan yüz on çıkar, otuz derece bulunur. Bu ikizkenar dik üçgende bu dar açı kırk beş derece, bu da kırk beş derece, bu da kırk beş derece. Şu açıda kırk beş derece. kırk beş otuz daha yetmiş beş, alfa da yüz beş derece. Doğru açı oluşturucu. otuz yedi bir benzerlik sorusu. Bu dik üçgenin bir dik kenarı hipotenüsten iki birim kısa, yani iki birim uzun hipotenüs. Şu pergelin bu kolu şu kısa kolundan, dik kenardan iki birim uzun. Yarıçap bunun R, bunun yarıçapı üç katı üç R. İlk çemberin yarıçapı R dedik. İkinci çemberin yarıçapı üç katı. Dolayısıyla üç R. O zaman iki çemberin yarıçap uzunlukları çarpımı R çarpı üç R eşittir üç R kare. Soru bu. üç R kare kaç yapar? Şimdi bu hipotenüs, şu küçük dik üçgende hipotenüs, bu dik kenar iki fazlası. X dersem buna, burası x artı iki olur. Gelelim şuna. Bu dik üçgen bu dik üçgenin üç katı. Çünkü bu dik kenar bu dik kenarın üç katı, bunlar benzer. Dolayısıyla burası sekiz arttığında x, Burası x, burası da sekiz. sekiz artıyor x. X artı sekiz burası. Dolayısıyla bunun üç katı x artı sekize eşit. Hemen şuraya eşit diye yazalım. üç x eşittir x artı sekiz. Buradan iki x eşittir dört, sekiz. bir x eşittir dört bulunur. dört, altı. Hipotenüs altı, dik kenar dört. Ee, yarıçapın karesi o zaman Pisagor yapalım. R kare artı x kare eşittir. X demeyelim ona, onu bulduk. dördün karesi eşittir altının karesi, x artı iki de iki fazlası diyor. altı, altının karesi otuz altı, dördün karesi on altı, R kare eşittir yirmi bulunur. Bize neyi soruyordu? üç R kare, üç çarpı yirmi altmış. Soru otuz sekiz. Katı cisim sorusu yine. Dikdörtgen prizma şeklindeki kutuya iki tane silindir biçimde kova yerleştirilmiş. Bunların yarıçapına R diyelim. Bu da yarıçap R. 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 Bu ayrıt dört R. Şu ayrıtta bir R bura, bir R de bura, iki R. Yüksekliğine de, silindirin yüksekliğine de H diyelim. Şunun yüksekliğine de X diyelim. Şu ayrıta X diyelim. Burası dört R, burası iki R. Şimdi kovalardan birinin hacmi yirmi dört pi. Bu silindirlerden birinin hacmi yirmi dört pi. Silindirin hacmi taban alan çarpı yükseklik pi R kare çarpı h eşittir yirmi dört pi. Pi'ler sadeleşir. R kare h yirmi dört bulunur. Şu kapağın hacmi de otuz ikiymiş. iki çarpı dört sekiz R kare çarpı x eşittir otuz iki vermiş bize. sekiz ile otuz ikiyi sadeleştir. dört. R kare x dört. R kare h yirmi dört. Bunları taraf tarafa oranlarsan şurada oranlayalım. R kare h eşittir R kare h bölü R kare x. Sol tarafları yazdım. R kare h bölü R kare x. Sağ taraflar yirmi dört bölü dört. yirmi dördü dörde böl altı. R kareler sadeleşir. H eşittir altı x içler dışlar çarpımı yap. Yükseklik H dediğimiz bu yükseklik, kutuyu kapattığımızda şu e, kutuyu silindirlerin üzerine örttüğümüzde, kapattığımızda altı x oluyor yükseklik. Bu bir x'te. O zaman boş kutunun yüksekliği altı x'ten bir x çıkar, beş x bulunur. Yani hacmi, boş kutunun hacmi bu kutunun hacminin beş katı olur. Çünkü bunun yüksekliği bir x, boş kutunun yüksekliği beş x. otuz ikinin beş katı beş çarpı otuz iki yüz altmış bulunur. otuz dokuzuncu soru. Şöyle bir küp verilmiş. Burası dört birim. Küpün hacimleri birbirine eşit olan üç tane dikdörtgenler prizması arada boşluk kalmayacak şekilde birleşerek oluşturulmuş bu küp. Küpün yüzey alanı kaç birim kare soru bu. Bu üç prizmanın hacimleri eşit. Hacimler birbirine eşit, altını çiziyorum. Şimdi şuraya x diyelim. X artı dört bir ayrıtı küpün. Burası da x artı dört. Bütün ayrıtlar x artı dört. O zaman şu yarısı olduğuna göre x artı dördün burayla burası eşit. Çünkü bunlar eşit. Burayla burası eşit. X artı dört bölü iki. Bu ayrıt o zaman. Bu ayrıt x, bu ayrıt x artı dört bölü iki. Üçüncü ayrıtı da şu prizmanın x artı dört. Şu soldaki prizmanın ayrıtlarına bakalım. X artı dört bu ayrıt. Şuradaki ayrıt da x artı dört. Burası da x artı dört. Burası da dört. Bu prizmanın hacmi üç ayrıtının çarpımıyla bulunur. X artı dört. Soldaki prizmanın hacmini yazıyorum. Çarpı x artı dört çarpı dört eşittir. Şimdi şu sağdaki alttaki prizmanın hacmini yazıyorum. Aynı bunlar zaten. X çarpı x artı dört bölü iki çarpı x artı dört. üç ayrıtın çarpımı. bir, iki, üç ayrıt bunlar. Şimdi bu x artı dört ile bu x artı dört bu eşitlikte sadeleşir. Bu x artı dört ile bu x artı dört sadeleşir. Sol tarafta dört kaldı sadece. Sağ tarafta x bölü iki kaldı. İçler dışlar çarpımı yap. X eşittir sekiz bulunur. sekiz bura, dört de bura, on iki. Bir ayrıtı on iki olduğuna göre küpün yüzey alanını soruyor. Küpün bir yüzeyi on ikinin karesi, bir ayrıtı on iki bulduk. yüz kırk dört. Bir yüzeyin alanı yüz kırk dört. altı tane yüzeyi var. altı çarpı yüz kırk dört sekiz yüz altmış dört bulunur. Gençler, Apotemi Maestro Alfa T Y T deneme sınavı A kitapçığı geometri sorularını çözüyoruz yine. Yeni sezona Apotemi T Y T denemesiyle başladık. Soru kırk.
Bu beş robot bu şekilde çizilmiş. A, B, C, D, E. Şöyle bir kapı var kırmızı çizgilerin oluşan. Komut bir, bulunduğun noktadan en kısa yolla ilerleyerek kırmızı çizgi üzerindeki noktaya ulaş diyor. Komut iki, kırmızı çizgi üzerinde en kısa yoldan ilerleyerek kapıya gel diyor. Şimdi A'dan başlayalım. En kısa çizgiyle kırmızıya geliyorum. iki birim. Buradan da en kısa yoldan kapıya geliyorum. bir, iki, üç birim. beş birim yaptı. A beş birim. B'ye bakalım. B'den en kısa yoldan kırmızıya şöyle gelirim. Bu da şu dik üçgenin hipotenüsü. bir kare, iki kare dik kenarlar. Hipotenüs kök beş kare ikiden büyük. Buradan da yine üç kare ile kapıya geliyorum. beşten büyük. B değil cevap. En az yol olan robot hangisi? Soru bu. En az, en az yol giden robot. Onu arıyoruz. Ceyhan'a bakalım. bir, iki, üç kareyle en kısa yoldan buraya geldim. iki kareyle de kapıya geldim. beş kare yine. Ceyhan'da beş, Adana'da beş. Bunlar değil cevap. En kısa Denizli. Şurası yine kök beş birim. bir kare, iki kare, kök beş kare, iki kare de bura. iki artı kök beş. Kök beş ikiden biraz büyük bir sayı. iki daha dörtten biraz büyük bir sayı yapıyor. En kısa Denizli. iki artı kök beş.